iPhone 17 Pro Max'in fiyatı belli oldu. 251.444 TL olacak. Ve bunun 214.000 TL'si sadece Amerika'ya ve Türkiye'ye ödediğimiz vergi. 2 Nisan'dan itibaren Trump tarafından Amerika'nın yeni vergi tarifeleri açıklandı. Çin'le ABD arasında sürtüşmeler devam ederken de yok %40'lı %50 falan olacak derken Trump'ın kafası birden attı, %103 vergi koydu. Yani şu anda Amerika'da 800 dolara satılacak olan iPhone 17 maalesef 1624 dolara satılacak. Düz iPhone 17'nin Türkiye fiyatı 125.000 TL. iPhone 17 Pro Max'in başlangıç fiyatı 1200 dolarken %103 yükselişle 2436 dolara yükseliyor. Ve en pahalı model olan iPhone 16 Pro Max 1 TB 1600 dolardan 3248 dolara sadece ülkemize giriyor. Buna ek olarak %1 Kültür Bakanlığı payı 1235 TL, %12 TRT bandrolü 14.967 TL, %50 ÖTV 69.845 TL ve bu toplamın hepsinin üstüne ek olarak %20 de KDV 41.900 TL. Ve sonuç olarak iPhone 17 Pro Max 1 TB'ın ülkemizdeki satış fiyatı 250.000 TL olacak. Peki siz bu fiyatlara 17 Pro Max alır mıydınız? Yorumlarda belirtin. Görüşürüz. Bay bay.